Yarın yine buluşacaklarmış.
Nerede?
Meğer benim evime casusluk yapmaya gelmiş. Yani cezayı hak etti. Benim burada olacağımı gidip hemen Enver'e yetiştirmiş. Enver de beni burada rahat rahat vursun diye. Bu durumda ayrımcılık yapamam daha. Erkek ya da kadın fark etmez. İhanet eden bedelini öder.
Ulan, ulan daha ne kadar dinleyeceğim lan seni? Konuş lan, ne yaptın Aydan'a? Konuş! Konuş.
Dağhan, ben ona bir şans verdim aslında. Eğer korkmasaydı bütün bunlar olmayacaktı.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne yaptın lan?
Çözsene beni, çözsene. Senin Allah belanı versin.
Öfkelisin, atarlısın, sevgiline benziyorsun. Ama öfke iyidir. Hayatta tutar insanı.
Sen ne istiyorsun ya benden? Ne hakla beni burada zorla tutuyorsun? Ne zannediyorsun sen kendini?
Aydan kızım, bana bugüne kadar yapılan bütün kötülüğün cezasını verdim. Sen Enver'le buluştun biliyorum. Bunun cezası ölümdür bende. Zehir verdiririm. Ve o acı çekerken ben de onu seyrederim. Ama seni sevdim. Kim bilir belki ileride üvey kızım olabilirsin.
Ölürüm daha iyi. Duydun mu?
Sen bilirsin. Aydan, kara kızı hatırladın mı? Hani yemekte göstermiştim size. Bu zehirli olup da ölümcül olmayan. Ama benim bir arkadaşım daha var. Ve ben onu çok uzaklardan getirdim. Endonezya yok, Hindistan. Nereden?
Güney Amerika.
Amazonlu. Ama ne Amazonlu. 5-6 saat içinde insanı tahtalı köye gönderir. Ve 5-6 saat cehennem azabı çekersin. O derece yani. Ben bir saat denedim. Evet. Panzehiri var. Tabii zamanında hastaneye yetiştirebilirlerse.
Ne istiyorsun sen benden? Niyetin ne senin?
Çıkarın çoraplarını.
Niye çoraplarımı çıkartıyorsunuz ya? Hayır, niye çoraplarımı çıkartıyorsunuz? Ya bıraksana! Ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun benden?
Aydan, sakın kıpırdama. Debelenme. Hele üstüne basma. Eğer bunları yaparsan ısırır. E tabii o da kendince haklı.
Onu oradan çıkarmayacaksın değil mi? Yapmayacaksın bunu değil mi?
Amazon'la arkadaşı halıya bıraksana. Yavaş. Ses çıkarma. Korkunu belli etme. Bu korkunun kokusunu alır bu. Hiç debelenme. Eğer dediklerimi yaparsan gelir, ayaklarının arasından süzülür, geçer gider. Hadi göreyim seni. Hadi.
Geliyor. Geliyor ne olur. Ne olur. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Sen az önce Aydan'ı yılan mı ısırdı dedin? Ben mi yanlış anladım?
Ama ben ona söyledim, debelenme dedim. Kıpırdama dedim. Korkma. Bu korkunun kokusunu alır dedim ama o gitti ayağına bastı.
Nerede lan Aydan? Söyle lan nerede Aydan? Söyle.
Bak tekrar ediyorum. Beni öldürürsen Aydan'ı asla bulamazsın. İndir silahı. Bırak yakamı.
Ha? Konuş lan! Konuş! Konuş! Konuş!
Dağhan. Şimdi ben şu kapıdan sağ salim çıkıp gideceğim. Adamlarım seni arayacaklar. Aydan'ın yerini söyleyecekler. Onu kurtarmanı istiyorum. Gerçekten sevdim onu. İleride gelip Ekber Baba teşekkür ederim diyecek. Eğer kurtulursa güçlenecek. Sen de öyle. Görüşürüz Dağhan. Dağhan, kapıyı lütfen açar mısın?
Teşekkür ederim Dağhan.
Nereye götürüyorsunuz beni? Nereye götürüyorsunuz beni? Bir şey söylesenize. Neredeyim ben ya? Kimse yok mu? Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım.